Çok güzel görünüyor.
Tamam, başlıyorum.
Başlıyorum.
Tiamin eksikliğinde, pardon başlıyorum. Tiamin Allah belanı vermesin. Başlıyorum.
Kauçuk, talaş, kum, kauçuk, saman.
Talaş, kum, kauçuk, saman, kompost aldım.
Talaş, kum, kauçuk, saman, kompost.
Ve ani yem değişiklikleri ve ani yem değişikliklerinin yapıldığı durumlar ve ani yem değişiklikleri, Allah Allah, değişiklikleri.
Haydi.
Ani yem değişikliklerinden ani yem değişik ani oldu. Fark ettiniz değil mi? Ani oldu.
Ne dedim? Nerede kalmıştık orada? Nereden devam edecektim? Bir bakayım doğru mu söyledim? Nerede kaldığımı hatırlamıyorum ya.
Etkileyecektir dedik.
Ha, etkileyecek dedim. Asetilkolini söyledim.
Söylemedim.
Ha, onu yeniden mi söyleyeceğim?
Aynen.
Onu söyledim sanki ya. Bir bakıp hemen döneceğim. Devamını söylemek istiyorum.
Tabii tabii.
Sığırların... Ay diyemedim ya. Dur bakayım. Rumen'de. Ay niye söyleyemedim ya? Çok kolay bir cümle aslında ya. Sus be. Zaten konuşamıyorum burada. <laughs> Bana ne yani? <laughs> Ben anlatıyorum ya. Besçi anlatır gibi anlattım. <laughs> Şimdi bir süre sonra akacak da burası biraz terimsel o yüzden.
Sığırlar için en önemli olan konu çevre. Sığırlar için en önemli
Olacak.
gübreleme, yemleme ve
Orada değişik hareketler yap.
bugün sizlere
Başlık gibi oluyor şu an. Hani oraya girerken istersen bir şey de yani.
merhaba. Bugün sizlere
Bir şey okuyormuş gibi oluyor ya neler.
Ya ama gülüyorum, gülüyorum. <laughs> Gülüyorum, ben gülüyorum. Ben oynayamam.
Baştan. Aynen.
Ben bu şartlar altında oynayamam.
Devam.
Evet, en zoruna girdik yani direkt hani.
tamam mı?
Oldu mu?
Olmadı bence. İstikrarsız oldu.
Ben söyleyemeyeceğim sandım. <laughs> Anlatacaklarım bu kadar. <laughs>